Arkadaşlar, bugün size biraz bilgi vereceğim Labubu hakkında. Şimdi bana en son pembe Labubu çıkmıştı. Şimdi ise nasıl Lafufu olduğunu anlarsın videosu çekeceğiz. İlk önce e, kutusuna da bakacağız bu arada. Kutusunu da yanıma getireyim. Kartında çok bir şey yok. Kartı da var bu arada. Şöyle. Şimdi e, ilk önce kutusuna bakarsak yazısından anlayabiliyoruz direkt. Ve e, yanını çevirince anlamıyorsun ama burada Q R kodu olması gerekiyor. E, sonra da başka e, kare kodu okutup yabancı bir e, noktaya gidersen o da sahte olmuş oluyor. Sonra da e, Pop Mart yazıyor normalde ama Bob Mart yazıyor normalde. Şimdi kutuyu götürürsek Labubu'ya geçelim. Labubu'da ilk önce burasına bak, kulaklarına bakıyoruz. Kulakları birleşikle Labubu, la- kulakları birleşik değilse Lafufu. Mesela benimki Lafufu. Sonra da e, burasına bakın. E, çok direkt böyle yuvarlak ya da böyle değişik kırmızılıklar varsa o sahtedir ama yani şuradan şöyle bir kır, e, hafif kırmızılık varsa o gerçektir. Dişlerini sayın. E, bir, iki, üç, dört, beş. Bu arada dikkat olun. Dikkatli olun. Ee, laf, bu bunun ve Lafufu'nun dişleri aynı sayıda. O yüzden biraz dikkatli olun. Bu arada bu Big Into en Energy serisi. Sonra ayak kafasına bakın dönüyor mu diye. Ellerine bakın. Ayaklarına bakın. Ayaklarının dönmesi normal ama kafası ve elleri dönmüyor normal. Sonra gözlerine bakın. Bu Lafufu'ya benziyor. İki tane beyazlık olması gerekirken bir tane şey var. Ee, sonra da buraya bakıyoruz. Ee, yani buraya bakıyoruz. The Monster yaz yazısı bayağı büyük olmuş. Pop Mart yazısı da bayağı değişik. Son olarak da buraya bakıyoruz. Burada normalde e, bu ve bu yazabiliyor. Pop Mart yazabiliyor ama burayı açarsak Bob Mart yazıyor. Yani bu böyle görebilirsiniz. Bu arada burnuna da bakın. Burnu mesela benimki fazla kırmızı olmuş. Sonra da e, kutusuna bir daha gelecek olursa kutusunda başka kalmış mı? Yok.
Yani kartına da kartta da son bir tane şey var. Kartı böyle düz gelmeli ama benimki hav ortası havada duruyor. O yüzden bu lafufu olmasını denk getiriyor. Sonra kutuyu açarsak paketine paketine de bakmalıyız. Şöyle paketine de bakarsak bu gizli labubu bu kadar şey değil. Ve kart, benim kartım paketin içinden çıkmıştı. Bu da sahte olduğunu görüyor ve yani bu kadardı. Labubu mu lafufu mu anlamak için böyle yapabilirsiniz. Görüşürüz.